Kıcıkoğlu'yla Yarmalı ailelerinin mutlu günüydü. Recai Kıcıkoğlu hayatını Buse Yarmalı'yla birleştirdi.
Buse Yarmalı yanınıza nişanınız bulunan Recai Kıcıkoğlu Beyefendi ile kendi isteğinle evliliği kabul ettin mi?
Evet.
Sayın Recai Kıcıkoğlu yanınıza nişanınız bulunan Buse Yarmalı Hanımefendi ile kendi isteğinle evliliği kabul ettin mi? Evet.
Genç çiftin mutluluğuna çok sayıda davetli şahitlik etti. Düğüne katılan davetlilere geleneksel Konya düğün pilavı ikram edildi. Görür ve Odabaşı Ünal aileleri de evlatlarının mürüvvet sevincini yaşadı. Enes Görür hayatını Zeynep Sena ile birleştirdi. Ömür boyu sürecek mutluluğa evet diyen gençleri sevenleri yalnız bırakmadı. Misafirlere geleneksel Konya düğün pilavı ikram edildi.